Selamlar, yeni bir derse karşınızdayım. Bu derste animasyonlara giriş yapıyoruz. Ne kadar bizim amacımız C++ yani kodlama olsa da animasyonları bilmek zorundayız. Çünkü bu animasyon olayı direkt yani kullanıcının gördüğü bir şey. Örneğin Space'e basınca şu zıplama fonksiyonu, animasyon değiştirmeleri vesaire, koşarken koşmaya yavaş başlayıp durma olayımız veya tabii ki bu zenginleştirilebilen bir şey. Yani bizim bu animasyon sistemini öğrenmemiz lazım. Animasyon sistemi karakter blueprintini açarsak şu soldaki mesh altında bulunur animasyonlarımız. Zaten karakterimizin mesh'i bu. Bu mesh kemiklerden oluşur. Örneğin şuradan şuradaki skeleton mesh'i büyütece basıp açarsak gördüğümüz gibi bizim burada bir sürü kemiğimiz var. Tabii yukarıdan skeleton seçince daha iyi görebiliriz. Animasyon temelde ne yapıyor? Belli bir saniyede, belli bir frame'de şuradaki kemiklerin hareketi, yani şu temelde. Tabii bizim bu animasyonların arasında geçiş yapmamız lazım. O yüzden de şöyle hemen karakterimizi tekrar açalım. Animasyon sekmesini bir inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi animasyon alt tarafta, şurası kapalıdır sizde. 3 tane ekstra bir sekme var. Şurasıyla ilgilenmeyeceğiz şimdilik. Zaten üzerinde yazıyor ne oldu. Şuradaki animasyon hızı, şuradaki animasyonları durdurma olayı, şurada da animasyon başladığı zaman referans pozu kullanıp kullanmama tiki. Hiç kullanmadım şunu. Ne oldu hakkında sadece bir fikrim var diyelim. Bizim için önemli olan şuradaki anim class sınıfı. Yani bu animasyonun yöneten sınıf. Hemen tabii ki burada animasyon modu da var. Yani şu an animasyon blueprint'i kullanıyormuşuz. Buradan animasyon asset seçersek gördüğümüz gibi bu arkadaş T poza geçti. Yani default poza. Tabii T değil de A pozu gibi bir şey bu. Bu animasyon asset seçersek burada bize bir animasyon oynatma yeri veriyor. Yani örneğin buradan idle seçersek, yani boşta durma animasyonu, gördüğümüz gibi aynı animasyonu yapıyor. Fakat oyuna dönüp play dersek şu an bir sorun yok gördüğümüz gibi. İlerlersek gördüğümüz gibi zıplama animasyonu gitti, koşma animasyonu gitti, yürüme animasyonu gitti. Niye gitti? Çünkü biz sadece bir animasyonu kullanıyoruz. O da şu idle animasyonu. Yani burada anlamışsınızdır, bizim bu koşmamızı sağlayan, zıplamamızı sağlayan bu anim BP sınıfı. Tekrar bakalım çalışıyor mu? Gördüğümüz gibi zıplama gözüküyor. Koşma gözüküyor.
Bunun içini bir açalım. İçine bakalım bunun ne var ne yok. Gördüğümüz gibi farklı bir editör var. Solda bizim karakterimiz gözüküyor. Ve sol altta tekrar şuradakiler gibi variables kısmı, my blueprint kısmı. Tabii bizim için önemli olan şuradaki iki sekme, Anim Graph ve Event Graph. Bizim Event Graph zaten şuradaki normal blueprint'teki Event Graph'la hemen hemen aynı. Gördüğümüz gibi eventler var burada. Yani kodlama yapıyoruz. Blueprint kodlaması. Burada da aynı şekilde gördüğümüz gibi kodlamaları yapıyoruz. Anim Graph diğerlerinde olmayan bir graph. Burada ne yapıyoruz? Animasyonlarımızı Event Graph'teki verilere göre değiştirip değiştirmeyeceğimizi söylüyoruz. Tabi burada bir output pos var. Bu posa buradan gördüğünüz gibi bir akış var. State Machine'lerden. State Machine nasıl açıyoruz? Şöyle sağ tıklayıp State Machine diyerek oluşturabiliyoruz böyle istediğimizi. Tabii şu an bu boş. Bunun içini Unreal Engine mühendisleri doldurmuş. Hemen bakalım ne var ne yok burada. Gördüğünüz gibi şu an giriş yaptık zaman direkt idle run pozuna giriyoruz. Yani animasyon başladığı zaman buraya giriş yapıyoruz. Ve burada çeşitli gördüğümüz gibi state'ler var. Jump start, jump loop, jump end. Ve burada da geçiş koşullarımız var. Şurada gördüğümüz gibi. Yani temel olarak ne diyor? Biz animasyon başladığı zaman buradayız diyor. Fakat diyor şuradaki değişken is in air değişkeni true olursa animasyon diyor şuraya geçecek diyor. Yani is in air ne demek? Türkçesi havada mı demek. Yani eğer biz havadaysak şu animasyon oynayacak diyor. Jump start animasyonu. Buna bakalım. Gördüğümüz gibi şuradan zıplama animasyonu. Fakat bu burada kesiliyor. Bu niye kesiliyor? Çünkü jump start'tan sonra jump loop animasyonuna geçiş yapıyoruz. Buna nasıl geçiş yapıyoruz? Buradaki değişken ne? Gördüğümüz gibi şurayı açarsak third person jump start, yani şuradaki bir önceki animasyonun süresi 0.1'den azalmışsa, yani %90'ı bitmişse buraya giriş yapıyoruz. Buradaki animasyon ne? Loop dediği zaten döngü demek. Havada sürekli düşüyor gibi bir animasyon. Bakalım şöyle. Play diyelim. Gördüğünüz gibi havada süzülüyor bu arkadaş. Sürekli bunu yapıyor. Ne zamana kadar bunu yapıyor? O da şuradaki is in air değişkeni false olana kadar. Yani havada değil değişkeni doğru olana kadar. Yani havada olmayana kadar. Biraz karıştı.
Zaten anlıyorsunuz, is in air havada mı değişkeni. Havada mı'nın tersine yerde mi, yani yere geçtiği zaman burası tetikleniyor ve jump end başlıyor. Bu ne? Third person jump. Bakalım bunun içinde ne var? Gördüğümüz gibi arkadaş havadan yere inme animasyonu, böyle bir yere düşüyor. Bu ne zaman bizim tekrar idle'a geçiyor? Gördüğümüz gibi yine bunun %90'ı bittiği zaman buraya geçiyor. Tabii bizim <laughs> ana yerimiz burası. Burada ne var? Burada da farklı bir kısım var. Yani sadece böyle animasyonu adama buraya sürükleyip bırakmamış. Bir blend space koymuşlar buraya. Yani şuradaki speed değişkenine göre değişen bir animasyon. Tabii bu çok önemli bir not bizim için. Niye? Çünkü şöyle açarsak içini. Gördüğünüz gibi şu an play diyorum mesela. Farklı bir event, farklı bir blueprint asset'i karşılıyor bizi. Sol tarafta gördüğünüz gibi Axis Settings var. Yani şu alttaki 0 speed yazısı, şu maksimum hız burada belirliyoruz. Minimum 0, 375. Number of grid division kaça bölüneceği 4'e bölünmüş mesela. Interpolation time birbiri arasında geçişin ne kadar yumuşak olacağını söylüyor. Temel olarak ne yapıyoruz? Şurada gördüğünüz gibi speed değişkenimiz var. Speed değişkeni 0 iken animasyon böyle olacak diyor. Tabii şuna basarsak görürüz isimleri. Sol shift'e basıp fareyle oynarsam gördüğümüz gibi hız 35, 40, 50, 60, 80, 100, 90. Gördüğümüz gibi hızımız 90'a geldiği zaman yürüyormuş bu arkadaş. Ve ya bu geçişi gördüğünüz ne kadar yumuşak bir geçiş var. Bu geçişi sağlayan bu blend space. Normalde bizim sadece bu animasyonumuz var. Walk animasyonu ve şuradaki sabit durma animasyonu var. Unreal Engine otomatik olarak bu arasındaki boşlukları dolduruyor bizim için. Yani bir interpolation yapıyor. O yüzden bu blend space çok önemli bizim için. Gördüğünüz gibi hızımız sıfırken duruyoruz. Hızımız artıyor. 98, 93 olunca şöyle gözüküyor. Daha da arttıralım. 100, 200, 300, 375. Gördüğünüz gibi depara kalktı arkadaş. Hızlandı yani. Ve bu arasında şurada gördüğünüz gibi sadece yürüme var ve koşma var. Bu arasındakileri, yani şunları kendi yapıyor Unreal Engine. Peki bizi burada ilgilendiren kısım şuradaki speed değişkeni. Yani bu speed değişkeni nereden geliyor da biz bu oyunda koşuyoruz şöyle.
O da şuradan geliyor. Buradaki bir değişkenden geliyor. Yani şurada solda oluşturmuş değişkeni. Örneğin hız yazdım ben buraya. Şuraya float dedim. Bu hız değişkenini buraya verirsem de bu çalışacak. Fakat benim bu değişkeni doldurmam lazım. Şu an bu değişkenin değerine 0 gördüğümüz gibi. Ben bunu 0 yerine örneğin kaçtı bizim yürümemiz? Şurada 90, 93'tü. O zaman 93 yaparsam gördüğümüz gibi bu yürümeye başladı bile. Play diyelim. Gördüğümüz gibi şu an karakterimiz sabit. Fakat yürüme animasyonu var. Niye bu var? Çünkü biz bu hız değişkenini hiçbir şekilde değiştirmiyoruz. Default değer 93, 93'te kalıyor bu sürekli olarak şurada gördüğümüz gibi. Fakat biz bu speed'i bağlarsak şu an hızımız sıfırda. Play diyorum. Gördüğünüz gibi sabit duruyoruz. Yürümeye başladığımız zaman animasyon oynuyor. Yani şu kısımlara geçiş yapıyor otomatik. Peki bu speed'i nasıl hesaplıyoruz? Event Graph işte burada devreye giriyor. Biz bu Event Graph içinde Update Animation eventi tetiklendiği zaman, yani her frame oluyor bu. Yani şuradaki bizim event tick yerine geçiyor bu Anim Blueprint içindeki event tick. Anlamak için şuraya bir print yazdırırsak şöyle anlarsanız ne olduğunu. Hello yazdım mesela. Play dedim. Gördüğünüz gibi hello tetikleniyor. Yani ne demek bu? Bu her frame tetikleniyor demek. Tabii her frame olduğunu anlamak için şuradaki delta time'ı da bağlayabiliriz. Yani ne kadar da bir tetikleniyor. Gördüğünüz gibi 008. Yani şuradaki tick'le aynı şey. Yani tick'le aynı anda tetikleniyor. 120 FPS yapıyor bu. Sildim bunu. Peki burada ne yapmışız? Zaten Unreal Engine burada otomatik olarak default olarak bunları bize vermiş. Ne yaptığını burada. Ne yazıyor burada? See if pawn owner is valid. Will not be in persona. Yani bizim bu Anim Instance içindeki bir fonksiyonu kullanmış. Ne bu? Try get pawn owner. Ne demek Türkçesi? Bu pawn sahibine erişmeye çalış diyor. Bizim pawn sahibimiz ne? Hatırlayın, bizim burada mesh'imizin kullandığı anim BP buydu. Yani bu sınıfa erişmeye çalış diyor. Şöyle isValid koymuş. IsValid neydi? Bunun boş mu dolu mu olduğunu söylüyordu. Doluysa şuraya çalışıyordu. False'sa burası. Eğer bu değişken valid ise, yani true'ysa ne yapmış burada? Bunun içindeki movement component'e ulaşmış. Yani şuradaki movement component'e ulaşmış. Burada ne varmış? Is falling değişkeni varmış. Bakalım var mı?
Gördüğünüz gibi burada bu isFalling değişkeni gözükmüyor. Çünkü bunu editöre açmamışlar. Nasıl ulaşmış buna? Target is nav movement component. Yani nav movement component içinde isFalling değişkeni varmış. Onu da buradan ulaşıyormuşuz. Ve bu ulaştığımız değişkeni biz burada oluşturduğumuz bir isInAir değişkenine sürekli set ediyormuşuz. Ve bu isInAir değişkeni ne yapıyordu hatırlarsanız, şuradaki state machine'ı açarsak gördüğümüz gibi burada kullanıyoruz onu. Yani yürüme ve yani sabit durma, koşma state'inden zıplama state'ine geçmek için kullanıyoruz. Eğer bu değişken true'ysa, yani biz havadaysak zıplama başlıyordu ve devam ediyordu. Daha sonrasında ne yapmış? Speed değişkenini bizim doldurmuş. Onu nasıl yapmış? Try get pawn owner, bizim pawn sahibimizden ulaşmış. Oradan velocity'yi çekmiş. Velocity neydi? Bizim hız vektörümüz. Yani birim saniyede ne kadar vektör ilerlediğimizi söyleyen bir vektör. Onu da şurada event tick'te bir okuyalım. Get velocity kullanıyoruz burada. Bu velocity'yi şöyle bir print edersek, şöyle bakalım ne yazıyor bizim hızımız, vektörümüz yani. Gördüğünüz gibi 0 0 0 şu an hızımız ve tabii ki bu hızımızın animasyon karşılığı da bu. Şöyle bir arkaya doğru gidelim. Gördüğünüz gibi 545, 250 yapıyor hızımız. Şu an mesela sıfıra yakın 70, 80 diye şey yapıyor. Artıyor, değişiyor sürekli. Peki burada ne yapmış? Velocity'mizin length'ini almış. Length neydi? Bu vektörün uzunluğunu almış. Bu çünkü 3 şuradaki gibi şunu böyle split edersek x, y, z değişik komponenti olan bir değişken vektör. Yani bunun bize hızını geri döndürüyor. Yani geometriden hatırlarsanız bir değişken hızı neydi? X kare artı y kare artı z karenin kareköküydü. Burada o işlemi yapıyor. Yani bize bir sayı döndürüyor burada. Hatta şunu kopyalayıp bakarsak direkt hızımızı ekranda görmemiz mümkün. Şu an hızımız 0. Koşuyorum. 600 oldu. Gördüğünüz gibi 0-600 arası geçip gidiyor bu değişken. Bunu da bir speed değişkenine veriyoruz. O speed değişkeni neydi? Şuradaki oluşturulan bir değişkendi. Bunun yerine biz şunu da kullanabiliriz. Hız değişkenini. Öyle yapalım. Hızı kullanalım burada. Bu arada bunu değiştirmemin hızlı versiyonu bunu çekerken alt tuşuna basıp böyle üzerine bırakmak. Zaten yazıyor sağında. Change node to speed diyor. Böyle hızlı hızlı değiştirebiliyoruz.
Tabii biz bu işlemleri C++ kısmında yapacağız. Blueprint performansı yavaş olduğu için. Tabii ki sadece bu iki değişkenle kalmıyor. Birçok değişken kullanacağız biz. Şu an ben hız değişkenini update ediyorum. Compile ettim. Geri geldim. Şu an burada bir speed kullanıyoruz. Speed'imizin default değeri sıfırdı. Ve şu an tabii ki animasyon oynamayacak. Peki niye zıplama oynuyor? Yani biz bu speed'i değiştirmiyoruz. Fakat zıplama çalıştı. Hemen bakalım zıplamanın tetiği neymiş. Bu değişken gördüğümüz gibi. Yani bu değişken true olduğu zaman burada ne olduğu önemli değil. Direkt buraya geçiyoruz biz. Yani şu an hızımız 0. Fakat bu değişken true oldu. Hemen buraya geçiş yaptık gördüğünüz gibi. Tabii biz burada hızı bağlayalım ki bu yöntem çalışsın. Tabii şu an bunun default değeri kaç? 93. Burada şöyle bir şey yaptık. Default değeri 93 yaptık. Fakat şuradaki event graph'tan 8 milisaniye sonra biz bunu direkt güncelledik. Yani 8 milisaniye 93 kaldı. Bir sonraki frame'de bunu hemen update dedik. Tabii bunu yapmaya gerek yok. Direkt 0 kalsın. Kafa karıştırmaya gerek yok. Şu an gördüğümüz gibi kendi yaptığımız bir değişken, yani hız değişkenimiz çalışıyor burada. Hız değişkeni update ettik. Temel olarak bu animasyon konusu. Tabii ilk başta şu state'ler arası geçiş biraz karışık gelebilir. Yani şuradaki değişkenlerin ne olduğu vesaire. Yani bu mesela havada değişkeni nasıl aldık? Bu değişken zaten motor içinde hazır olan bir değişken. Ona da ulaşmak için şunu kullanıyoruz. Movement Component is falling node'u. Tabii ki şu an bu Blueprint versiyonunda biz bunları hesapladık. C++ versiyonunda bunları yapacağız. Burada enteresan olarak şu kodların C++'daki versiyonu daha kolay. Garip bir şekilde normalde hatırlayın şuradaki kodların C++ versiyonu daha uzun, daha karışıktı. Fakat AnimBP'de öyle değil bu işler. Çok daha kolay yapılıyor bu. Benim anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan yerleri sorabilirsiniz. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.